Ne istediğini söyle.
Senden ablamı öldürmeni istiyorum.
Neden?
Büyük masada on iki koltuk var. Camorra, mafya ve Ndrangheta. Çinliler, Ruslar. Babam öldüğünde yerine ablamı bıraktı. Camorra'yı temsil ediyor. Onun yerinde ben olsam neler yapabilirdim düşünsene.
Öldürmemi istediğin kişi Gianna Di Antonio mu?
Ben yapamam. O benim ablam. Onu seviyorum.
Ben bunu yapamam.
Şu an Roma'da. Kabul töreni için yeraltı mezarlıklarından girecek.
Onun nerede olduğu hiç fark etmez.
İşte bu yüzden bir hayalete ihtiyacım var sihirbaz John Wick. Bunu yap. Mührü onurlandır.